Selamlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyorum. Herkesin çektiği e, ders çalışma günlüğü serilerini artık videolarını ben de çekmek istiyorum. E, umarım hoşunuza gider ve videomu beğenirsiniz. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Bu arada daha önceden böyle video çekmedim çok fazla. Bu yüzden tam olarak <laughs> nasıl çekmem gerektiğini bilmiyorum sanırım ama deneyerek öğreneceğiz bence nasıl daha güzel oluyor falan. Şimdi bugün günlerden e, salı. Ben aslında bu videoyu dün başladım ama sonra çektiğim şeyleri beğenmedim. <laughs> Bu yüzden e, tekrardan bugünden başlamaya karar verdim. Saat dördü on yedi geçmiş. Hızlı bir şekilde neler çalışacağıma karar vereceğim. Sonra e, zaten ders falan vardı. ikide bitti ders. İşte birazcık dinlendim, yemek falan yedim. Derse başlıyorum. Neler yapacağıma karar vereyim önce. Ondan sonra ders çalışmaya başlıyorum. Çok üşeniyorum. Hiç ders çalışasım yok ama çok fazla da ders çalışmak istediğim bir gün olmuyor. O yüzden mecburen ders çalışmak istemediğim günlerde ders çalışmak <laughs> zorundayım. Neyse, çok fazla uzatmıyorum. Başlıyorum o zaman. Hızlıca ben neler yapacağımı planlayayım. Ona göre e, sonra size anlatırım. Bu videoyu beşinci çekişim falan, cidden beşinci çekişim falan. Ama sürekli yerim bitiyor ve sürekli video kapanıyor. Sonra devam etmeye çalışıyorum. Sonra bir öncekinde ne dediğimi unutuyorum ve her şey çok karışıyor. Bu yüzden her seferinde tekrardan başlıyorum falan filan. Umarım bu sefer olacak. Çünkü başka şeyler, YouTube'u falan sildim yani. Hani ki telefonumda çok fazla cidden bir şey yok hani. Neyse. Şimdi Türkçe denemesini bitirdim. Ee, üç yanlış, al-, hayır altı yanlış boşum çıktı. O da yirmi dokuz otuz net civarı yapıyor sanırım. Ee, normalde benim okulda olduğumuz denemelerde yirmi beş yirmi altı netim falan çıkıyor Türkçe T Y T denemelerinde. Ee, bu denemelerde bir tık daha iyi çıkıyor. Bu büyük ihtimal böyle hem tek sadece Türkçe çözdüğüm için de ya da o deneme psikolojisine çok giremediğim için, o ne bileyim böyle deneme çözeceğimde daha böyle şey oluyorum. Stresli oluyorum. O yüzden de olabilir, bilmiyorum. Neyse, sonuç olarak altı yanlış üç boşum çıktı. Yanlışlarımın da çoğu dil bilgisinden. Ee, biz her hafta K K S alıyoruz. K K S işte sosyal, Türkçe, matematik, fen. Her hafta dördünden birini oluyoruz. Ve, e, en son Türkçe olduk ve orada da bir sürü dil bilgisi yanlışım vardı. Zaten sınav sadece dil bilgisinden oluşuyordu ve yani çok fazla yanlışım vardı. Bu yüzden bu aralar dil bilgisinin üstüne gitmem gerekiyor. E, hafta sonu olduğum denemede de böyle oldu. Dil bilgisi yani böyle derste anlatınca anlıyorum bu işte sıfatlar, isimler ama böyle paragraf veriyor, hangisi yoktur diyor. Benim beynim duruyor cidden. Orada cidden beynim duruyor. O yüzden dil bilgisi çalışmalıyım. Şimdi ben aslında tarih çalışacaktım. Ü D S olacaktı. Ü D S sözel derslerde yaptığımız, her ünitenin sonunda çözdüğümüz gibi böyle bir test gibi bir şey. E, ama perşembe günüymüş. O yüzden bugün yapmayacağım onu. E, şimdi kimyadan hoca ödev vermişti. Ben onun sanırım testlerini çözmüşüm. Durun bakayım. iki yüz on bir ile iki yüz yirmi dört arasını vermiş. Ben oradaki testleri çözdüm diye hatırlıyorum.
Ama etkinlikleri yapmadım ve etkinlikler bir sürü var bu Karekök'ün kitabında. Ve etkinlik yapmayı hiç sevmem. Bu yüzden bugün hızlıca bunları halledeyim istedim ki sonra hani ekstra bunlarla bir de uğraşmak zorunda olmayayım. Testlerden çok daha hızlı biteceğini düşünüyorum zaten. Bunları yapacağım şimdi.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de git. Ölene kadar aşık olamazsın, birisi çıkar onu anlayamazsın. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece.
Anasını sattığımın dünyası.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu, yüzyıllar boyu aynı.
Günaydın, nasılsınız? Bugün ertesi günden devam ediyorum. O kadar güzel kar yağıyor ki cidden hiç beklemiyordum <laughs> kar yağmasını. Ve bir anda böyle yağmaya başladım. İşte Konya'da falan yağlı diye duymuştum ama burada yağacağını cidden hiç beklemiyordum ve bildiğiniz pamuk gibi yağıyor. O kadar güzel yağıyor, böyle lapa lapa çok güzel. Neyse zaten sanırım Türkiye'nin çoğu yerinde kar <laughs> yağıyor. Bu yüzden siz de doğal olarak görmüşsünüzdür.
Ve e, çok az yağdı. Yani çok az yağdı değil. Çok yağdı ama çok uzun süredir yağmıyor ama her yer beyaz olmaya başladı bile. Ki iki gündür deli gibi yağmur yağıyor. Normalde şey derler ya, işte yağmurdan sonra kar tutmaz ama o kadar <laughs> büyük yağıyor ki kar tutacak gibi görünüyor. Çok mutluyum. Derslerden sonra çıkarız belki. Bilmiyorum. Öyle bir çok güzel ya. Kar küresinin içindeymişim gibi hissediyorum. Böyle camdan bakınca. Hızlıca şimdi derse başlayacağım. Ee, ilk olarak neler yapacağımı falan da planladım. İlk olarak birazcık biyoloji çalışacağım. Bu bağışıklık sistemini birazcık çalışmak istiyorum. Ee, ondan sonra tam bitirmedik aslında bu bağışıklık sistemini de. Ee, testte ya bir kısmını çalışacağım çünkü testte vardı. Teste baktım. Bugün de bitirmek istiyorum o testleri. O yüzden biraz kendim de bakayım istedim. Önceden daha iyi olur diye düşündüm. Ee, ondan sonra da Round'tan dün yapamadığım iki tane işte dolaşım sistemi, lenf sistemi ve bu bağışıklıkla ilgili test kalmıştı. otuz soru falan ediyor. Hızlıca bir sonra da onları yapacağım. Bu arada size şeyi gösterdim mi? Büyük ihtimal göstermemiş olabilirim. Odamda yine bir şeyler değişti. Şu an yatağımı toplamıştım. Yine bir tık dağıldı çünkü yattım, birkaç saattir yatıyorum. Ee, o yüzden dağıldı şu an ama bu kısımda rafları falan değiştirdik. Durun hızlıca onları göstereyim size. Bakın burası böyle oldu. İki tane rafını buraya astık. Ee, bu rafların üst raf yine de çok güneş almıyor. Buraya asmamızın sebebi daha çok güneş almasını istememizde. Ama bu üst raf çok aşırı güneş almıyor ama alt ve şu kısımlar güzel güneş alıyor. Ee, şurası da aynı şekilde. Bu şekilde oldu yani. Bence çok daha güzel oldu. Bir de şu bitki yeni geldi. Şu bitki yeni geldi. Üsttekiler yapay bu yüzden. Oraya canlı koymadım. Ve saksılarını falan da değiştirdik. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Özellikle şu sarmaşık gibi olan çok iyi oldu. Şu da çok güzel coşmamış mı? Bakın bayağı güzel böyle büyüyor. Çok mutlu oluyorum. Bu zaten kocaman oldu. Bu yeni bakalım. Ailemizin yeni üyesi. Bilmiyorum, benim bayağı hoşuma gitti bu köşe. Şöyle tam olarak gösterirsem. Şimdi ben bitirdim biyolojiyi. E, fiziğe geçeceğim. Birkaç zamandır, bir haftadır falan bu fizik testlerini çözmeye üşeniyorum. Yani erteliyorum sürekli. Bu hafta içinde bir gün çözmem gerekiyordu. Daha da ertelemeyeyim. Bugün çözeyim. E, kütle ve e, ağırlık merkezinden bu arada bahsettiğim sorular. Hem de bu hafta ödev de vermiş hoca oradan. Onları da yapmış olurum bir yandan. Bu Çap'ın kitabından çözeceğiz. Bizde bu kitap var. Bunu kullanıyoruz okulda fasikül olarak. Başlıyorum ben. Bu arada saçım çok komik görünüyor. Niye böyle? <laughs> Niye böyle saçım? Böyle kendi kendine delirdi bir tık şu an burada.
Fizik çok az çalıştım. Çünkü anlamadığım bir kısım varmış konuda. Şu an fark ettim ve e, sorularını çözemedim o yüzden. E, soru çözüm videolarına bakmaya çalıştım. Bazı testlerin soru çözümleri yok ve olan bir yerde var. O adam da çok kötü anlatmış. Hiç anlamadım ne yaptığını. O yüzden etüte katılacağım. O yüzden şimdilik fiziği bir kenara bırakıyorum. Etütte katıldıktan sonra yaparım onu. Yani bugün yapmayacağım. Şimdi Türkçe çalışacağım. Dün zaten ne kadar çok bahsettiğimi biliyorsunuz. Sürekli Türkçe çalışacağımdan. O yüzden e, Türkçeden işte sıfat, isim, bilmiyorum şu an tam olarak ne çözeceğim ama dil bilgisi çalışacağım yani. Dil bilgisi çözeceğim. Bu arada şu anda arkadaşlarımla Zoom yapıyoruz. Bu aralar bunu yapıyoruz. Böyle e, Zoom'dan kırkar dakika, işte kırk, kırk dakika ders yapıyoruz. on dakika ara veriyoruz gibi. E, herkes görüntüsünü açıyor, sesini kapıyor. Bilmiyorum, ben çok güzel oluyor. Ve daha motive oluyoruz gibi geliyor bana. Öyle yani. E, onlarla Zoom yapıyoruz bir yandan da. Bu kitaptan çözeceğim çünkü bu çözümlü kitap. E, yani çoğu artık kitabın gerçi çözümü var da bunun direkt arkasında şeyleri yazıyor, çözümleri yazıyor. Bu yüzden hiç video açıp izleyip bulmakla uğraşmıyorsunuz. Direkt çok daha kolay oluyor. Genelde ilk defa ilk defa çözmüyorum gerçi de daha böyle konuyu az bildiğimi düşünüyorsam ilk önce buradan çözüyorum. Sonra diğer kitaplara geçiyorum. Türkçe çözmeyi de bitirdim. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Şimdi hızlı bir şekilde e, normalde T Y T biyoloji ödevimi yapacaktım ama ben o ödevi zaten yapmışım. <laughs> Haberim yoktu yaptığımdan. E, o yüzden Grant'tan olan biyoloji ödevini bitirmiştim, dolaşım sistemi ile ilgili olan. E, ve yedi tane daha çözmediğim Rand'da test varmış bu konuyla ilgili. Şimdi onları çözmeye karar verdim. Çünkü bugün neden bilmiyorum ama dolaşım sistemi çözerken çok keyif aldım. Bilmiyorum nedenini. Ee, burada yedi test falan var. Çözebildiğim kadarını çözmeyi düşünüyorum. Ee, bu şekilde burada artık videoyu kapıyorum. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada hala bir Zoom'dayız. <laughs> Kameramı kapadım yoksa gülmeye başlıyorum. Neyse. Hadi bye.